Arkadaşlar merhabalar. Geçen dersimizde demiştik ki yeni çağda Avrupa'ya ve yakın çağda Avrupa'ya e, değineceğiz. Yeni çağda Avrupa, arkadaşlar şu anda e, burada yoksunuz evet ama e, benim sınıflar şunu söyleyecektir. Hocam biz bu konuları gördük. Evet, seslerinizi duyuyorum. Deniz bir yandan bağırıyor, Efra bir yandan bağırıyor, kızlarım bir yandan bağırıyor. On Anadolu B yine bağırıyor, On Fen B yine bağırıyor. On Fen A'dan ses e, gelmeyeceğini düşünüyorum çünkü On Fen A bu konuları görmedi. Arkadaşlar e, Yeni Çağ'da Avrupa'ya şöyle kısaca bir giriş yapalım. Sonra coğrafi keşifler, Rönesans, Reform, otuz yıl savaşları, otuz yıl savaşlarını bitiren e, antlaşma, bunlara kısa kısa değinelim. Arkadaşlar Yeni Çağ'da Avrupa, Barat'ın ateşli silahlarda kullanılmasıyla derebeylik rejimi yıkıldı. Arkadaşlar Orta Çağ'da derebeylik rejimi vardı. Artık Yeni Çağ'da derebeylik rejimi yıkılınca mutlak krallıklar güç kazandı diyoruz. Coğrafi keşiflerle birlikte deniz aşırı deniz aşırı seferler başlayacak. Bunun yanında da sömürgecilik hareketleri başladı. Rönesans'la birlikte bilim ve kültür alanında gelişmeler sağlandı. Skolastik düşünce yıkıldı. Skolastik düşünce neydi arkadaşlar? Hatırlayın. Sanki duyuyorum. Diyorsunuz ki hocam skolastik düşünce kilisenin öğretilerini körü körüne inanılmasıydı. E, reformla birlikte Avrupa'daki mezhep birliği parçalandı. Hristiyan birliği vardı. Bu Hristiyanlar e, birliğini de parçalanacak ve mezhepler, yeni mezhepler ortaya çıktı diyoruz. Düşünce ve dini yapıda köklü değişmeler yaşandı. Aydınlanma çağıyla bilim ve düşünce alanında gelişmeler hız kazanacak. Ee, gelelim arkadaşlar coğrafi keşiflere. Arkadaşlar şurası Osmanlı. Üç kıtaya hükmediyoruz. Asya, Avrupa ve Afrika, Kuzey Afrika diyoruz. Biz coğrafi keşiflerin nedenleri içerisinde hep şunu söylüyoruz. Dedik ki Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle birlikte Bizans artık yıkıldı. İpek ve baharat yolu Osmanlı'nın egemenliğine geçti. Avrupalılar ise Osmanlı'ya boyun eğmektense yeni yollar arama yoluna girişti.
E, Avrupa kıtasına bakın arkadaşlar. Daha öncesinden buradan geliyorlardı. Hemen buradan direkt Çin ve Hindistan'a gidebiliyorlardı. E, daha sonra İpek ve baharat yollarının önemini canlandırmak için, yani İpek ve baharat yolunu tekrar canlandırmak için kanal projeleri açılmıştı. Hatırlayın Sokullu Mehmet Paşa döneminde Süveyş Kanalı, Akdeniz ve Kızıldeniz'i bağlama girişimiydi. E, Süveyş Kanalı'nı açan kimdi? Biz başlattık. Sokullu Mehmet Paşa başlattı. bin sekiz yüz altmış birde Fransa açtı. Yerleşen kim? bin sekiz yüz yetmiş bir İngiltere. E, tekrar İpek ve Baharat yolunun öne, e, canlılığını kazandırmak için yukarıda Don ve Volga nehirlerini e, birleştirme yoluna giriştik. Başladık. A, tamamlayan kim oldu? Rusya. E, kanal çalışmalarımız vardı. Marmara Karadeniz kanal çalışmaları. Yine bu da kaldı. Arkadaşlar, harita üzerinde Avrupa'yı, Osmanlı'yı ve Çin'i, Afrika'yı görünce Hindistan'ı gördüyseniz şöyle coğrafi keşifleri artık değinelim. Nedenleri az önce de söyledik. İpek ve baharat yollarının Müslümanların eline geçmesi, pusulanın kullanılmasıyla birlikte arkadaşlar cesur gemiciler yetişti. Gözü kara. Avrupa'da gemi yapım tekniği ve denizcilikle ilgili bilgiler arttı. Hristiyan din adamları desteklen, e, Hristiyan din adamları bu kişileri destekledi. Portekiz ve İspanya arasında denizcilik rekabeti. Sadece bunlar yok. İngiltere ve Fransa'da arkadaşlar denizlerde etkili olmaya çalışıyorlar. E, İngiltere için biz sürekli şunu söylüyorduk. Üzerinde güneş batmayan ülkeydi. Haritaya tekrar gidecek olursak İngiltere şurada, Hindistan burada. Arkadaşlar buradan buraya kadar toprakları bulunmakta diyoruz. E, coğrafi keşiflere destek veren kimler olur? İngiltere, Fransa, Portekiz, İspanya gibi devletlerin cesur gemicileri bu coğrafi keşiflere çıkacaklar. Avrupalılar Doğu'nun zenginliğini geçir, ele geçirmek istiyor. Hristiyanlığı yaymak isteyecekler. Haçlı seferleriyle ortak nedenleri. Arkadaşlar bakalım kimler nereyi keşfetti? Portekiz kralının, e, kralının desteğiyle Bartelmi Dias Afrika'nın en güney kısmı olan Ümit Burnu'nu, Fırtınalar Burnu'nu keşfetti. Vasco da Gama Hindistan'a ulaştı. İspanyol kaşif Kristof Kolomb Hindistan'a gitmek isterken sürekli diyor batıya doğru gidersem ben diyor Hindistan'a ulaşırım diyor ama gittiği yer Amerika kıtasını keşfediyor ve buranın Amerika kıtası olduğunu anlamıyor. Yeni bir kıta olduğunu anlamıyor. Ee, bunun yanında arkadaşlar daha sonra Amerikan Vespucci gelecek. Amerikan Vespucci burasının Hindistan değil yeni bir kıta olduğunu anlıyor ve bu kıtaya A B D adını, Amerika kıtası adını verecek. İngilizler adına John Cabot Kanada ve Hudson kıyılarına ulaşacak. Fransa adına Jacques Cartier Labrador bölgesi Büyük Göller yöresini bulacak. Alman kralı adına Magellan ve Elcano yola çıkacak. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Kilisenin bir öğretisi vardı. Dünya düz bir tepsiydi. Öküzlerin boynuzu üzerinde duruyordu. Öküz hareket ettikçe depremler oluyormuş. Magellan ve Elcano yola çıkıyor. Yolculuk sırasında Magellan ölüyordu. Ya bunlar yola çıkıyor. Gittik, gidiyorlar, gidiyorlar. Ya diyor biz çıktığımız yerden başladığımız noktaya geri döndük. Yola çıktık. Başladığımız nokta burası. Ben dönüp dolaşıp aynı noktaya geldiysem dünya düz değil, dünya yuvarlaktır diyecek. Gelelim sonuçlarına arkadaşlar. Coğrafi keşiflerin sonuçları. Yeni kıtalar, yeni insan ırkları ortaya çıkacak. Değişik bitki türlerine rastlanıldı. Avrupa devletleri keşfettikleri yerlerde yeni sömürge devletleri kuracaklar. Avrupa'ya ucuz ham madde ve değerli maden akışı başladı. O zaman biz buna ne diyoruz? Değerli madeni görürseniz altın, zümrüt gibi merkantalizm anlayışı ortaya çıktı. Unutma. Zaten burada da yer alıyor. Merkantalizm. Arkadaşlar merkantalizm şu. Diyor ki bir ülke diyor ne kadar çok madene sahipse o kadar zengin ve de güçlüdür. Öyle mi? Gerçekten öyle. Köle ticareti başladı. Tabii bu dönem için geçerli bir e, ülke ne kadar madene çok sahipse o kadar zengin ve de güçlü. Daha sonra bu anlayış değişecek. Köle ticareti başladı. Ticaretle uğraşan burjuva sınıfı güçlendi.
Akdeniz limanları önemini kaybederken Atlas Okyanusu'ndaki kıyılar önem kazandı. İpek ve baharat yolunun önemini azaldı mı? Evet, azaldı. Hristiyanlık yeni yerlere e, daha fazla yayıldı mı? Yayıldı. Kiliseye duyulan güven kim sayesinde sarsıldı? Magellan ve Del Carlo. Rönesans ve reform hareketlerini arkadaşlar başlamasında etkili olacak. Mesen sınıfını arkadaşlar Rönesans kısmında vereceğim. Bakalım Rönesans'ta neler varmış bir değinelim. Rönesans. Arkadaşlar Rönesans denince aklınıza kelime anlamı olarak her alanda, edebiyatta, bilimde, sanatta, kültürde, her alanda yeniden doğuş anlamına gelir. Arkadaşlar Haçlı seferleri ve coğrafi keşiflerle e, düşünce dünyasındaki olumlu gelişmeler etkili oldu. İslam uygarlığının etkisi var mı? Evet, var. Matbaanın gelmesiyle arkadaşlar yeni düşünceler hızlı bir şekilde yayıldı mı? Evet. Kiliseye duyan, duyulan güven sarsıldı. Bilim adamı sanatçıları destekleyen işte mesen sınıfı ortaya çıktı. Mesenler arkadaşlar bilimden, sanattan, kültürden anlayan kişilere mesen adı verildi. İstanbul'dan kaçan bilim adamları Rönesans'ın başlamasında etkili olacaklar. Çünkü bu kaçan bilim adamları İtalya'ya gitti. İtalya'da Rönesans'ı başlattı. Papa'nın İtalya'daki sanatçıları koruyup kollaması ve teşvik etmesi, İtalya'da edebiyat alanında Rönesans diğer Avrupa şehirlerine yayıldı. Peki neden İtalya? Neden başka bir şehir değil ya da ülke değil? Almanya olabilirdi, Avusturya olabilirdi, Fransa olabilirdi. Arkadaşlar neden İtalya? Bakalım. İtalya arkadaşlar bir, Akdeniz'e yakın. İki, köklü bir uygarlık. Yani antik Roma'nın kalıntıları üzerinde kurulmuş, şehir devletleri şeklinde örgütlenmiş ve özgür düşünceye önem veriyor. Papa sanatçıları destekliyor. İslam medreselerinde eğitim gören İtalyan öğrenciler yer alıyor ve arkadaşlar hümanizm kavramını hiç duydunuz mu? Hümanizm.
Arkadaşlar, hümanizm denince aklınıza insan sevgisi gelsin, dikkat edin. Kısa sürede İtalya'da ortaya çıkan Rönesans daha sonra Fransa, İspanya, İngiltere'de etkili olmaya başlayacak. Arkadaşlar, Kopernik dünyanın yuvarlak olduğunu iddia edecek. Almanya'da daha çok din alanında etkili oldu. Erasmus, Reuchlin, Martin Luther, Albert Dürer gibi kişiler yer alıyor. Erasmus ve Erasmus'u duymuşsunuzdur. İnşallah üniversiteye gittiğinizde de karşınıza çıkacak. Erasmus programıyla e, öğrenci değişimleri yaşanıyor. E, bunlar arkadaşlar e, Almanya'da Rönesans'ı yaşatan kişiler ve reform hareketinin de başlamasını sağlayan kişiler. Skolastik düşünce yıkıldı. Hümanizm ve pozitif düşünce doğdu. Kilisenin eleştirileri e, reformun doğmasına neden olacak. Yeni sanat anlayışı, milli dil ve edebiyat kavramları doğdu. Bilim ve teknikteki gelişmeler sanayi devrimine neden olacak? Özgür düşünce Fransa Fransız ihtilaline zemin hazırladı. Arkadaşlar, sizler zaten edebiyatta gördünüz. Şimdi e, Rönesans'ta da e, şu devletlerde, hangi devlette, hangi önemli şahsiyetler varmış kısaca değinelim. İtalya'da Rönesans sanatçımız Dante, Petrarca, Tesla, Machiavelli. Ee, Ninja kaplumbağaları duymuşsunuzdur. Bilmeyeniniz de yoktur. Leonardo, Michelangelo, Raphael, Donatello. Arkadaşlar bunlar da heykel ve mimari alanda. İngiltere'de William Shakespeare, İspanya'da Miguel Cervantes, Fransa'da Montaigne, Pierre Lescot, Jean, e, Jean Boulan, Jean Goujon gibi kişiler yer alacak. Gelelim arkadaşlar reforma. Reform, bakalım reform nelerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, reformun kelime anlamı yeniden düzenlemektir. on altıncı yüzyılda Katolik Kilisesi'nde yaşayan düzenlemelere reform adı verilir. Neden e, Katolik Kilisesi? Arkadaşlar, Katolik Kilisesi'ndeki bozulmalara halk tepki gösteriyor. Bunun üzerine Rönesans sanatçıları da e, İncil'i ulusal dillere çevirecekler. Matbaanın kullanılmasıyla da arkadaşlar e, İncil diğer Avrupa dillerine çevrilip çoğaltılacak. Papa ve diğer din adamları endüljans e, satışından e, kazandığı para paralar e, boşa gidecek çünkü artık ceplerini dolduramayacaklar. Almanya'da başlayan reform hareketleri daha çok Katolik Kilisesi'nde etkili olacak dedik. Peki neden Almanya?
Arkadaşlar neden? Matbaanın yaygın olması, Alman prensi üzerinde otorite kurmak isteyen Roma Germen ve Katolik Kilisesi'nin çalışmaları, Katolik Kilisesi'ndeki yozlaşmalar, Almanya'da İtalyan rahiplerinin göreve getirilmesi. Martin Luther arkadaşlar e, İncil'i okuyacak ve doksan beş maddelik bildirgesini Wittenberg Kilisesi'nin duvarına asacak. Bu maddeler içerisinde kısaca değinecek olursak diyor ki Tanrı ile kul arasına kimse giremez. Kimse diyor cennetten yer satamaz, cehennemden yer satamaz. Arkadaşlar hatta Martin Luther e, cehennemi satın alıyor. Diyor ki hadi cehenneme gidin. Arkadaşlar Martin Luther diyor ki e, cennete gitmek insanların amellerine göredir. Yaptığı davranışlara göredir diyecek. Arkadaşlar Martin Luther'in fikirleri Almanya'da Protestanlık, Fransa'da Kalvinizm, İngiltere'de Anglikanizm, İskoçya'da Presbiteryanlık gibi arkadaşlar e, mezheplerin doğmasına e, neden olacak. Arkadaşlar Protestanlık mezhebi hangi antlaşmayla resmiyet kazandı diye sorulursa size Augsburg Antlaşması ile resmiyet kazandı diyeceksiniz. Kalvinizm hareketi ise, Kalvinizm mezhebi ise Nantes Fermanı ile resmiyet kazandı. Dikkat et. Gelelim reformun sonuçlarına. Arkadaşlar Avrupa'da Katolik Kilisesi'nden ayrılan yeni mezhepler ortaya çıktı dedik. O zaman mezhep birliği parçalandı. Avrupa'da mezhep savaşları çıktı. Biz bu mezhep savaşlarına otuz yıl savaşları adını vereceğiz. Arkadaşlar laik eğitim süreci başladı. Kilisenin malları burjuvalar ve krallar tarafından yağmalandı. Kilise Engizisyon mahkemelerini kurdu. Bilimseller ve kültürel faaliyetler hızlandı. Gelelim otuz yıl savaşlarına. Arkadaşlar Almanya'da mezhep birliğinin bozulmasından sonra en büyük e, savaş din savaşları. Hepsi bütün büyük devletler birleşmişler, Almanya'ya karşı savaş açıyorlar. Protestanlığı yok etmek istiyorlar. Ee, Alman İmparatorluğu ile Alman prensleri, İsveç, Danimarka, Fransa arasında birçok devletin katılımıyla din savaşları ortaya çıktı. otuz yıl savaşlarını bitiren antlaşma Westfalya Antlaşması'dır. Dikkat!
Hep bu antlaşma karıştırılır. Sakın ola ki karıştırmayın. Hangi antlaşma ile biliyor musunuz? A B D'nin kurulmasıyla ilgili olmalı antlaşmamız Versay Antlaşması'yla karşılaş, e, karıştırılır. Bu otuz yıl savaşlarını bitiren antlaşma Westfalya Antlaşması'dır. Sakın unutma. Versay'ı siliyorum. Kafanız karışmasın. Westfalya Antlaşması'yla arkadaşlar Alman prensleri dilsel özgürlüğe kavuştu. Protestanlık Almanya'ya yerleşti. Prusya Devleti kuruldu. Prusya dediğimiz bugünkü Almanya. Böylece günümüz Almanya'nın temelleri atıldı. İsveç ve Hollanda bağımsızlıkları tanındı. Avrupa güçler dengesi değişti diyoruz. Arkadaşlar şurada kısa bir aydınlanma çağı diyeceğim. Daha sonra arkadaşlar Westfalya Antlaşması ile başlayıp Fransız İhtilali'ne kadar geçen döneme aydınlanma çağı adını veriyoruz. Dönemin en büyük düşünürü Immanuel Kant'tır. Bu dönem için insanın kendi aklını kendisinin kullanması gerektiğini savunacak. İnsan hakları, deney ve gözlem yöntemi önem kazandı. Diyoruz ki bilimsel faaliyetler önem kazandı. Fizikte Newton, ekonomide Adam Smith, müzikte Mozart. Savaşları bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üç ve A B D'nin kurulması bin yedi yüz seksen yedi. İngiltere'nin Avusturya, Fransa ve Rusya ile ittifakıyla yaptığı savaşlardır. Arkadaşlar İngiltere Fransa'ya karşı, Avusturya Rusya'ya karşı savaşlar yapacak. Savaştan galip çıkmasına rağmen İngiltere ekonomisinde ağır kayıplar yaşayacak. Bu kayıplarını karşılamak için ise halkına vergi uygulayacak. Bu vergiler halkın tepkisine yol açacak ve arkadaşlar İngiltere'den intikam almak isteyen Fransa halkı kışkırtacak. Özellikle Amerika kıtasındaki on üç koloniyi kışkırtacak ve silah cephane yardımında bulunacak ve A B D'nin kurulmasına zemin hazırlayacak. Arkadaşlar on üç koloni ilk defa bin yedi yüz yetmiş dörtte birinci Philadelphia Kongresi'ni toplayacak ve İngiltere'ye karşı savaş açtığını dünyaya duyuracak.
Daha sonra bin yedi yüz yetmiş altıda İkinci Philadelphia Kongresi'ni toparlayacak ve İngiltere diyecek ki on üç koloni siz benden ne istiyorsunuz? Onlar da isteklerini bildirecekler. Ee, ve İkinci Philadelphia Kongresi'nin önem, önemi arkadaşlar İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi İkinci Philadelphia Kongresi'nden sonra yayınlandı. Bu gelişme üzerine İngiltere bin yedi yüz seksen üçte Versay Antlaşması ile on üç koloninin bağımsızlığını kabul etti ve böylece A B D kuruldu.